Yürüyorum, içime yabancı sokak aralarından, duvarlarında sahibi olup da sahipsiz bırakılan yazılar, vuslatsız ayrılıklardan, her cümerc olmuş bir zihnin çıkmazlarından, bir alev sarıyor ruhumun yapraklarını. Kapılarla dolu dehlizlere yürürken, içimde eyvahlar yanıyor, içimde hüzünler kanıyor. İşte şu sevda kapısı, yürek yarısı izler arayan, Adem'e açılan kapı. Hani kalbim huzura ersin, sükûna kavuşsun dediği kapı. İşte karar kapısı, vazgeçmişliğin, tükenmişliğin kapısı. Nuh'a açılan kapı. Bittim demişliğin, bırakmışlığın, bir yol açılmışlığın kapısı. İşte dost kapısı. Tek başına kalmışlığın gayretini veren İbrahim'e açılan kapı. Ateşi gülistana çeviren, serin ve selamet yurduna açılan kapı. Az ileride Hicr İsmail, hicrine hicran katılan, hani İbrahim'in oğlu ile inşa ettiği hatim kapısı. Nefse hoş gelen şeylerin nefisten uzak tutulduğu imtihan kapısı. İşte şuradaki gönül kapısı. Yusufi zindanlardan Züleyha'ya miras kalan on bir yıldız, güneş ve aydan nalan, İffeti kalpten itminan kalbe açılan gönül kapısı.
İşte şu gördüğünüz dağ kapısı. Gönlü inancın çıkmazlarında Musa'ya açılan kapı. İnanç ki sebep istemez. İnanç ki mühür ister. Kalpten kalbe sürgün olmak diler. Dağ ki göze büyük, gönle dar. Işıklar içinde bir ses kalbe ağır. Bir güneş doğar, kalbin karanlığına nur karanlığı boğar. İşte şu masumiyet kapısı, Meryem'in gözyaşlarından, İsa'nın yalnızlığından, dört mıh ile dört yerinden mıhlanan sanılan, oysa Rabbinin onu yalnız bırakmadığı ve göklerine aldığı vefadan masumiyet kapısı. İşte son kapı, sevgi kapısı. Muhammedi bir ruhun ruhla nurlandığı, zemzemle yıkandığı, miskle tütsülendiği, gülle bezendiği, Kevserle ödüllendirildiği sevgi kapısı. Kapılar ve kaplar hangi gönüllerde durdular bilinmez. Kalbim dehlizlerde, her bir kapıya ayrı ayrı sürgün olmuş bir yerde. Hangi kapıyı çalsa kim çıkar bilinmez. Yunus mudur? Eyüp mu gidilmez? Yusuf mudur kuyulardan bir rüya? Yakup mudur gözyaşlarımda hülya? Musa mıdır denizleri yaran, yol açan asa?
Bir Meryem'dir bazen, bazen bir kelime olan İsa. Gülşenler içinde bir güldür bazen, bazen gülzar olur gözümde bir sahra. İşte böylece bir dehlizde yürürken ben, çıkmaz sokaklardan, içime yabancı olan konaklardan, her kapı gönlüme çalınırken durdum, sustum, anladım ve kalbimi kalbine saldığım yerden, Bezmi Elest'ten bir kapıyı çaldım. Tanıdığım, kandığım, sustuğum, ağladığım bir kapı, ağladığım bir kapı.